Şimdi ekranlarınıza bir son durum yansıyacak. Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu diyelim. Önemli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bugün Azerbaycan'da, tezkereye bir kez daha dikkat çekelim. Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şu anda Azerbaycan'da olduğunu söyledik ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a dair fotoğraf kareleri geldi. O fotoğraf karelerini birlikte yorumlayalım Azerbaycan'dan gelen. Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan programı devam ediyor. Zengilan Dost Agropark Akıllı Tarım Köyü projesi açılış töreninden yeni fotoğraflar şu anda ekranlarınıza geldiğini söyleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı arasındaki fotoğraf kareleri şu anda ekranlarınıza yansıyor. O karelerde keyifli karelerde olduğunu belirtelim. Şu anda ekranlarınıza yansıyan fotoğraf kareleriyle birlikte Azerbaycan'daki son durumu ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Zengilan Dost Akıllı Tarım Köyü projesinin açılış töreni ve şu anda da Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın bir halteri kaldırmaya çalıştığı o anlara dair görüntüler ve keyifli bir an olduğunu da görebiliriz. Cumhurbaşkanı ceketini çıkarmış ve o fotoğraf karesi gerçekten dikkat çekici ve onunla birlikte olan da keyifli, birlikte olanların da keyifli olduğunu söyleyelim. Bu fotoğraf karesi de aslında o keyfi ve dost Azerbaycan'da, kardeş Azerbaycan topraklarındaki şu anki ziyaretin önemine dikkat çekmemizde fayda var. Az önce de son durum olarak ekranlarınıza yansıtmıştık. Azerbaycan'daki Türk askerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına dair tezkerede Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. İlk kareler, ilk fotoğraflar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretine dair o kareleri ekranlarınıza getirdik.